Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kafa kanalından Muhammed. Bugün sizlerle beraber Standoff oynayacağız. Bir tane video çektim arkadaşlar. Şimdi ayrı bir video çekeceğim. Bugün izinli olduğum için birkaç tane fazladan video çekmek lazım arkadaşlar. Daha fazla bu tür videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Bu hazırlanma maçı işte. Şimdi durdurdu bizi. Allah. Dürbünü alana kadar bizi vurdu arkadaşlar. Arkamdaymış. Canım 3 kaldı, zaten ölmüştük. Evet, öldürdüler bizi.
Şu zenci eleman çok sıkıntı o. Aman onu bizim takım halleder, onu ben şey yapmayayım. Bu zenci çok sıkıntı arkadaşlar. Bu zenciyi alıp lazım. Arkadaşlar bütün takım var ya. Allah belasını versin, bir tane adama yenildiler. Orospu çocuğu arkadan geldi ya. Gizlene gizlene geliyor. Evet, pusa pusa gelmişler. Allah'ın belaları. Öyle değişik yerlerde doğuruyor ki beni. Ya arkadaşlar yenilmemiz çok muhtemeldi zaten. Baksanıza. Ya bütün kadro bir tane adamını yeniliyor ya. Bu kadar sinir bozucu bir şey olabilir mi? Allah hepsinin belasını versin. Bana da boktan bir şey hediye etti zaten. Çık.
Arkadaşlar yarın ES oynamayı planlıyorum. Eğer videoyu beğenirseniz yarın ES oynayacağız. Arkadaşlar az önce internet bağlantı sorunu oldu da o yüzden videoyu kestim. Bir de ara sıra kasıyor böyle arkadaşlar. Evet. Bu kasma değildi. La onlar benim arkadaşım. Evet. Onun dikkatini dağıttım. Benim takım arkadaşım da onu vurdu. Bu kadar kolay olmaması gerekiyor ama. Her neyse. Onların bölgeye doğru sızdım arkadaşlar. Aha. İnternet bağlantı sorunu oluyor arkadaşlar. Normalde videoları salonda çekerdim. Salonda çekerdim de arkadaşlar şu an kendi odamdayım. O yüzden kendi odamda da internet pek iyi çekmediğinden dolayı internet sıkıntıları yaşayabiliriz arkadaşlar.
Evet, gizli gizli geldiler. Onları buraya sokmayacağız arkadaşlar. Arkamdan gizli gizli gelmiş. Allah'ın gerizekalısı. Arkadaşlar bu zenci pusa pusa geliyor. Ben şimdi o zencinin yerini çözeceğim. Yoksa bize büyük sıkıntı çıkartacak. Pusarak geliyorlar arkadaşlar ya. Önceki maçtaki gibi bir performans sergileyemiyorum. Ya bu zenci var ya, çok büyük sıkıntı oldu bana ya. En azından galibiyeti getirdik. 4 kilo da olsa yine bir galibiyet yaptık. Bakalım bize ne verecek bu sefer. 10 puan verdi.
Her neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.